Çocuğu hekim olan, o mahkeme olayları var. Yapanlardan, onlardan şikayetçi olmak, arayın dedi. Evet. Şimdi geçen belki gördüm, yüz milyon lira ceza yazılmış hekime. Hiçbir suçu yok. Şu mafya kadar değerlendirmişler.
Sevgili dostlarım, bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş Cuma. Burası İstanbul'umuzun Üsküdar'ı ve Üsküdar'ımızın da Cuma Pazarı. Sebze meyveyi bitirdik, şimdi geldik. Giyim kuşam sosyete pazarı iki yüz elli lira sepetler. Bu sepet yüz altmış beş lira. yüz altmış beş lira. Bu küçük şu, şu yüz elli lira. Çok güzel sepetler var.
Zerzevat yerlerini çok Al şuradan al.
Burada da güzel elbiseler var.
Kaç tane?
iki yüz elli lira.
Elbiseleri iki yüz elli.
iki yüz elli lira elbiseler ne alırsanız. Sadece şurada uzun kollu elbiseler var. Bunlar üç yüz elli lira değil mi efendim?
Uzun kollar üç yüz.
Bu üç yüz lira. Çok da güzel, otantik. Kanaviçe işlemeli. üç yüz elli lira. Cuma pazarına Ahmediye'den girince dümdüz yukarıya doğru çıkarken hiçbir yere kıvrılmadan gelirsek burasını görebilirsiniz. Çok renkli ve çok güzel elbiseler var. Hepsi de dediğim sadece şu uzun kollu üç yüz lira. Geri kalan hepsi yarım kollular, kısa kollular.
iki yüz elli T L.
iki yüz elli lira.
Harika modeller geldi.
Şu pantolonlar da sizin mi efendim?
Onlar yan taraf.
Ha, kaç lira?
yüz elli.
yüz elli lira. Pantolon görüyor musunuz bilmiyorum. Siyah beyaz. beş, iki yüz elli lirada pantolonlar. Çok güzel de elbiseler var.
yüz elli liraya hanımlar.
Şurada bir yeşil var. Şöyle bir bakalım efendim. Bayıldım elbiselere, buradan ayrılmak istemiyorum. İyi günler diliyorum, bol satış. Düz renkler de var böyle. Efendim Üsküdar Cuma Pazarı'na çıkın çıkın gelin lütfen. Çok güzel elbiseler var. Efendim bol satışınız olsun, bereketiyle birlikte görüşmek üzere, hoşçakalın. İyi günler efendim. Koruyucular kaç liraymış?
beş yüz elli liradan başlıyor, dokuz yüz elliye kadar.
beş yüz elli liradan başlayıp dokuz yüz liraya kadar çıkan koruyucular.
İki aydır burada beraberiz.
Kolay gelsin, bol satışınız olsun. Yastık alezi.
Buyurun çıtır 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 çıtır.
yüz lira parçası. Neymiş bakalım.
yüz oldu bu taraf.
Kolay gelsin, bol satışınız olsun. Böyle bluzlar var. Jersey. Bunun yeri ne acaba? Kumaşı.
Pamuklu.
Pamuklu. Pamuklu. Güzelmiş. yüz lira. Burası penye yüz yetmiş beş lira.
Uzun kollu. Kısa kollu.
Şunlar.
yüz oldu bu taraf. yüz.
yüz lira.
Taraf yüz T L.
Aman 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 çok güzel. Efendim şu kaç lira acaba? bin lira. Çok güzelmiş.
Bugün hava sıcaklığı İstanbul'da yirmi iki derece. Gece bayağı yağmur yağdı, çok güzeldi maşallah. Ama biraz sanıyorum yarım saat veya kırk beş dakika önce yine biraz atıştırdı. Sonra durdu. Ara ara da bulut dalgaları geliyor efendim. Kolay gelsin efendim, bol satışınız olsun. Sağ olun. Kaç liraymış bakalım burada. Gömlekler var. Kaç liraymış bunlar?
üç yüz elli.
Üç, üç yüz elli lira. üç yüz parçası üç yüz elli lira. üç yüz elli lira.
Erol biz züccaciye gibi bir şey bulacağız.
Bura kaç lira acaba? Her şey yüz elli lira. yüz elli. yüz elli lira. Parça yüz elli lira. Şöyle mutfakta, koridorda kullanmak için renkleri var. Hanımlar nerede çok fazlaysa orada uygunluk var demektir. yüz lira parçası. Neler var? Pantolon sanırım değil mi efendim? Elbise, pantolon. Şu ne acaba? Ha, bu da bluz. yüz lira parça. Ne alırsak. Şöyle pantolonlar.
Alt bir, üst bir, bluzlar, uzun kollu, kısa kollu seçin efendim.
Burası da yüz lira ne alırsa.
Çarşıdan, pazardan. Seç ablacığım, seç. Bu ürün bir daha gelmez, seçin.
yüz lira. Güzel.
Yumoşçunuz geldi, yumoşçu.
Şöyle bluzlar var.
Yumoşçu geldi, yumoşçu. Yumoş pijamalar.
Şöyle bir bluz.
Sar, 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 sar.
yüz lira efendim. Parça yüz lira. Ne alırsınız? Efendim bol satışınız olsun bereketiyle birlikte.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Evet, markalar. Şov yapıyoruz bugün efendim. Şov.
Yağmur gelecek diye çoğu tezgah toplamış. İç çamaşırlar otuz beş lira. Üç tanesi yüz lira. kırk lira. Çantalar var. Kaç lira bakalım. Kaç lira bir şey efendim çanta? Bilmiyorsun. Çantalar kaç lira acaba? üç yüz. üç yüz lira. Ne alırsanız üç yüz. Şu güzel. üç yüz lira. Burada da parça elli lira.
Ya dur ya, şunlara bak. Bebişlere bak, bebişlere. Maşallah. Uyandılar mı?
Şöyle pijama altı ve üstünde şöyle atleti takım. yüz lira şöyle bir takım. Güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Hadi bayanlar, hadi bayanlar. Astımlıydı eşi, neredeyse geçti. Ha, o, o tamam, okey, o okey.
Takım yüz lira. elli lira parça. üç yüz elli lira çantalar. yüz lira tişörtler. Kolay gelsin efendim, bol satışınız olsun. Ama bunlar kaliteli.
Hadi bayanlar, hadi bayanlar, hadi bayanlar.
Bunlar da mı yüz lira efendim? Ketene benziyor kumaşlar ama. Yüzde yüz pamuklu kumaştan ve yüz lira. Efendim bol satışınız olsun bereketiyle. Hmm, kapşonu şu güzelmiş. Bu kaç lira acaba?
iki yüz elli abla.
iki yüz elli lira. En son Alanya'dan almıştım böyle bir tişört. Şu kırmızı bir. Fiyat yazmamışlar. iki yüz lira. Kolay gelsin efendim, bol satışınız. iki yüz lira mı? iki yüz elli lira. Evet, şurada bir pamuk.
Üsküdar Cuma Pazarı'nda iki yüz elli lira. Bol satışınız olsun bereketiyle birlikte efendim. Kolay gelsin efendim. Ne kadar bunlar?
Abla ünlü olmak istemiyorum, beni çek.
Öyle seni çekmiyorum o zaman efendim. Jönlüğünüz görülmesin. Ürünlerinizi gösterelim. Ne kadar?
yüz elli abla.
yüz elli lira. Pamuklu mu bunlar?
İçinde tavşan tüyü var, çok güzel.
Çok <laughs> güzel. Sıcak tutar. <laughs> Kış geliyor çünkü. Bol satışınız olsun bereketiyle birlikte. Ne güzel esprili güzel insanlarımız da var burada. üç yüz lira. üç yüz lira takımı. beş yüz lira indirimde. Kolay gelsin efendim. Bol satışınız olsun. Sürpriz.
Nereye çıkacağız?
Sürpriz.
Meşhur mu olacağız?
Meşhur olacak, evet. Ne kadar bunlar efendim? dört yüz lira. Bol satışınız olsun bereketiyle birlikte. Gö- gönlünüz oldu mu? Gönlünüz oldu mu? Tamam, peki.
Kaç tane takipçim var? Ona göre mal getirelim.
Üsküdar Cuma Pazarı'nın hemen girişinde terlikler yüz lira. Kolay gelsin efendim, bol satışınız olsun.
Hanımefendi sağ olun.
Ne alırsak, aman ya Rabbim, ne alırsak yüz lira mı?
Heyecandan konuşamadım. Ne alırsanız yüz lira.
Bütün terlikler yüz lira.
Olay var,
yüz lira. Bunlar yüz lira. Şöyle bakalım içlerine. Bu terlikler yüz lira.
Ay şaka gibiler lan.
Bunlar
O abla bunları da çeksene.
Kimleri?
Bayanı çek. Plastiği kokluyorlar.
İzin almadan çekemem, kusura bakmayın. yüz lira.
Ya ya.
Bunlar da yüz lira. yüz lira.
yüz liraya terlikler.
İyi alışverişler efendim.
Ucuza ucuza.
yüz lira griler. Şöyle. Ne alırsanız yüz lira hiç. Model söylememe gerek yok.
Kokan terlikler. Evet, kokan terlikler.
Evet efendim, ne alırsak yüz lira. Efendim bol satışınız olsun bereketiyle birlikte. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Ne alırsanız yüz lira. Yanında cepleri de var bunun. Şöyle. Şortlar. Tişörtler. Başka neler var? Rengarenk şortlar. Güzelmiş.
Sevgili dostlarım, bir pazar programının daha sonuna geldik. Bir başka pazar yerinde, bir başka il veya ilçede tekrar beraber olmak üzere. Sevgiyle kalın, dostça kalın.
Abi yan yana iki tane
İstanbul Üsküdar'dan selam ve sevgiler.
Normalde pazara kadar aramız çok iyiydi. Şey pardon, aramız çok iyi değildi. Konuş, konuşmuyorduk. Ama pazarı açtık, aramız çok iyi olmaya başladı.
yüz lira, yüz elli lira. Şu tişörtler yüz lira.
Şey, onu aldım.
Aldınız kaç lira efendim o?
yüz liraymış abla.
yüz liraymış. Çok da güzelmiş. İyi günlerinizde kullanın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok güzel. Şöyle tişörtler var.